Bir tanesi denk gelmiş. Tam da bana diyor ha. Abi be biz de ücretimizi aldık değil mi dedi. Çaya yetiştik. Geldi kızma.
Yazıklar olsun.
Niçin biliyor musun? Emeğe hakaret ediyor. Bir de alay ediyor.
Ya, hakaret.
Emek. Bu adam nereden beri gelmiş? Belçika'dan geliyor. Hollanda'dan geliyor. Adapazarı'ndan geliyor. Bursa'dan geliyor. Elazığ'dan uçakla geliyor. Adana'dan gelen var. Mesela bak son saatte dersin ortasından geliyor. Niye? O da cennet umuyor. Sen de cennet umuyorsun. Öyle değil mi? Sen de cennet umuyorsun. Sen de bekliyorsun cenneti. O da bekliyor. Emek yok mu? Emeğe saygı yok mu? Abi çaya denk geldik. Ha. Böyle dedikçe giriyor. <laughs>
Böyle
Oraya geç, oraya geç. Yanıma gelme. Geç geldiğin için. Peki. Vazife-i dini itibariyle söylüyor. Peki vazife-i dini itibariyle NASA hüsnü kabul ettirmek, bir şey anlatmak için o makamın iktiza ettiği yüksek tavırlar, o makamın iktiza ettiği ikazlar. İkazlar. Söz söylemek, terbiye makamıdır. Tavırlar ve vaziyetler hotfuruşluk, kendini beğenmişlik, riya, var mı benim gibi, bak ben değilim, değildir bu. Bir eğitim bu, vazife işi yapıyorsun çünkü senin hukukun değil bu. Umumi hukuk burası. Ama beni, bu dersi benden çıktığını kabul ediyorsan tamam. Ama ben hoparlörüm. Ses benden çıkıyor. Sana bir şey söyleyeyim. Telefondan ses gelmiyor mu? Konuşmuyor musunuz? Telefon insan mıdır? Telefon insan gibi konuşuyor ama insan değil. Ben nurculuğu konuşuyorum ama nurculuk değilim, nurcuyum. Telefon insan gibi konuşmuyor. Telefon insan mıdır? Ben de Risale-i Nur'u seslendiriyorum. Ama Risale-i Nur değilim. Risale-i Nur'danım. Riya sayılmaz benim şeyde. Çünkü onun adına söylüyorum. Sayılmamalı. Sen de öyle nazara al. Beşer zulmeder, kader adalet eder. Hangi efalinle kadere fetva verdirdi. Ama şimdi tanıdım. Kardeşisin değil mi? Hep öyle diyordum. Sen kimsin? Daha demem. Hep diyor ki abi her gelişimde sen kimsin soruyorsun diyor. Demek ki zihnime çok gelmiyorsun. Şimdi geldim bak. Biraz da iltifat edeyim işte.
Meğer o adam o vazifeyi kendi enaniyetine tabi edip istimal eder. Bak demek ki aynı şey riya olur, hotfuruşluk olur. Kendi adına yapıyor. Yapmayın ha, ben kaynak benim diye. Yok, nur adına deyince yapmamak lazım arkadaşlar. Durum budur yani. Dünya böyledir. İnsan mahiyeti böyledir. Sistem bir bozuldu mu da tutamazsınız. Tutulmaz. Koruyucu hekimlik var tıpta. Sihatken basit bir tedbir almak sihatli olmana sebeptir. Ama tedbir almayıp sıhhatin bozulduktan sonra o basit sebep değil. Çok büyük sebepler bile gene sihatli olmana vasıta olamaz.
Pirinç örneğiniz vardı bir vakit.
Evet.
Yani o da çok bambaşka bir şey.
Çok ilginç.
Evet.
Mesela adam çalışıyor, ter. Ona gidiyor, pirinç alıyor. Çocuk ve kendisi dindar oluyor, iyi oluyor yani. Aynı pirinci çalıyor. Pirinç aynı. Çocuk bozuk oluyor. Değişen ne? Çocuk da mesul da değil. Çocuğun içine giren pirinç aynı. Niçin çocuk bozuluyor? Çünkü çalan veya terden su olan adamın yaymış olduğu dalga var.
Bir de haram karıştırıyor.
Dalga var. Haram da haram nedir onu anlatıyorum. Şimdi yaymış olduğu zihniyet var ya, zihniyet. Çalıyor. O zihniyet pirince sirayet ediyor. Sigara içenin yanında olunca sigara koktuğun gibi. Onu değiştiriyor. İçine nüfuz ediyor. Neyim? Sigara içmem zahirdir onun zahirine. Niyetim batındır, o pirincin batınını değiştiriyor. Genetiğini değiştiriyor. Genetiği bozuk olan adamın genetiğini bozuyor. Çocuğun.
Tahyir ediyor dedi ya abi.
Tağyir ediyor.
Onu demek yani ilmen, ilmen sabittir abi şu anda.
Bozuyor, değiştiriyor. Evet.
Bilimsel bazı açıklamalar da var onun.
Evet. Değiştiriyor. Mesela Osmanlı'nın yaptığı binaya giriyorsun camiye. Bir de Cumhuriyet döneminde yapılan camiye giriyorsun. İnsan değişiklik hissediyor. Çünkü ruhunu davaya sirayet ettirmiş. Bu sirayettir. Bunu Kastamonu 66, Kastamonu 249'da anlatıyor. Evet. Devam edeyim. Maddiyata esvap nazarıyla, hesabıyla bakılırsa cehalettir. Allah hesabıyla olursa marifeti ilahiyedir. Efendim 199'da da bir yer var. Bakayım.
Efali beşer, yani insanların işleri için iki cihet vardır. Eğer niyet ile Allah'ın hesabına olursa, yani bir şey yapıyorsun. Mesela ona ait şöyle bir misal vereyim. Dershaneye ve dine hizmet ediyorsun. Maddi bir şey yapıyorsun. Bir fatura ödedin. Tamam, fatura ödedin. Elma bir şey getirdin yani. Gene sen yiyeceksin de fatura ödedin. Gene sen ışık şey yapacaksın. Şöyle yapma yani. Efali beşer. Ey Allah'ım ben bu işi yaptım bak senin dinine. Bak sen de benim bir sürü işlerim var biliyorsun, onları yap. Allah ile pazarlık yapma. Tam tersi ne olur? Allah ile pazarlık yapılmaz. Ha. Yapılmaz. Peki abi biz iyilik yapınca şey geliyor, içimizden güzellikler böyle neşeli. Gelsin, o güzeldir, seni aktif eder, motive eder. Motive eder, etsin. Onunla amel etme. İçimizde Allah'a küfür sözleri seni mesul etmediği gibi içindeki o yaptığın hayır hasenattan da şevk ve lezzet gururlar geliyor. Sen onunla amel etmesen hiçbir zararı yoktur. Ama hesap etme kasten. Ey Allah ben şöyle daha yapmadan yaptıktan sonra olanlar var mesela. Ben şimdi şuradan bir fatura ödeyeyim. Benim de 15 milyar borcum var fatura. Allah da bunu herhalde öder. Daha yapmadan yapıyorsun. Ama yaptıktan sonra öyle bir garip güzellikler geliyorsa o imanın hassasıdır. Hesapla hareket etme. Ama hesapsız hareket edip ortaya çıkacak lezzetlerden de korkma. Tabii ki olacak.
Abi biz 3 kuruşluk menfaatlerde bile kendimizi bu sıkıntıdan alıkoyamıyoruz. Bazen o yanlışlara düşebiliyoruz. Üstadı düşünüyorum da yani bütün bu ömrünü vermiş olmasına rağmen o eziyetlerini cenneti isteme diyor. Yani kendi terakkiyatına kullanma.
Vasıta yapma. Evet.
Bu nasıl bir şey abi ya?
Tabii ya. Mesela bu kadar işkence, tazikat, bu kadar tazikat, bu kadar cihat, ömrü geçmiş. Ondan sonra tokat diyor ve tokata soruyor. Kader ilahi soruyor. Tamam ben bu mustahak idim. Beşerin zalim eliyle bunları yedim. Ama diyor sormak da istiyorum, hakkımdır herhalde. Beni böyle bir niyet yapmadım. Ben dini dünyaya alet etmedim. Ondan sonra bana niye tokat vurdun diyor. Yani kaderi görüyor. Ben kaderi mahkumuyum diyor. Yani beşerin zalimi zalim, tamam. Kadere soru soruyor. 96. sayfada 2. emirden de. Diyor ki kader ona sakın sakın hizmet-i imaniye ve Kur'aniyeni cehennemden ve azaptan kurtulmana, cennete ve saadete girmeye vasıta yapma.
Bana bunlar oysa meşru ve hak olan bir şey diyor. Şeriatta var bu. Ama bana bütün bütün terk ettiriliyordu. Rıza ilahiden başka bir şey bana gösterilmedi diyor. Meğer onun için ama yapmadı, niye tokat vuruyor kader? Kader iki şekilde tokat vuruyor. Bir avama, bir havasa. Elit tabakaya, uydurukçasıyla. Yani avama şu, biz hata yaparız, vurur. Hah, bir daha yapma. Sana banadır Yasin o. Ama ustad gibi havasa olduktan sonra tokat vursan ne olur? Arkasında gidenler de batar. O zaman arkasında gidenlere de vurması lazım. Çünkü taklit ediliyor, aksiyondur o. Liderdir o. O zaman liderlere, aksiyon olanlara, önde olanlara, kanaat önderlerine yapmadan tokat geliyor ki sakın yapmayasın ha. Yaptıktan sonra vursa ne olur ki? Hepimiz taklit edeceğiz, hepimiz aşağı düşeceğiz. O zaman hepimize tokat vurması lazım. O zaman bir kişiye vuruyor, sakın ha. Daha gelmeden. İşte diyor ki, efal-i beşer için iki cihet vardır. Eğer niyet ile Allah'ın hesabına olursa tecelliyata make şeffaf parlak olur. Eğer Allah hesabına olmasa zulmetli bir manzarayı göstermiş olur. Niyet. Bak beşerin efal-i beşer. Mesela adam araba tamir ediyor. Egzoz tamir ediyor. İnsan tamir ediyor mesela. Allah hesabına. Allah hesabına olduğunu nasıl anlayacağız? Hepimiz öyle diyoruz. Ben de Allah hesabına yapıyorum. Manaya film. Eğer çalışırken bir çalıştığın iş haram olmayacak. Ustad Hazretleri Barla'da diyor ki iki şartta senin diyor dünyadaki çalıştığını kabul ederim diyor Ustad. Hulusi abiye. Bir, hizmet imaniye, Kur'aniye'ne vasıta olacak, engel olmayacak. Gaflete sokmayacak. Gaflete, kendisini gaflete sokacak. Hizmet-i imaniye, hizmete vesile olacak. Engel olmayacak. Mesela öyle bir iş ki namaz kıldırmıyor. Tamam mı? Namaz kılamıyor. O zaman o olmaması lazım. Şimdi burayı okuduk. Hayatında iki veci vardır. Biri siyah, dünyaya bakar, diğeri şeffaf, ahirete nazırdır. Nefis vecin altına girer. Şeffaf vece terettüp eden saadet ebediye ister. O da değişik bir noktadan. Efendim 147'den bir yer okuyayım. Hı.
Tefekkür gafleti izale eder. Dikkat, teemmül, yani dikkat, onu yorumlamak, evham zulümatını dağıtır. Lakin nefsinde, batınında, hususi ahvalinde tefekkür ettiğin zaman derinden derine tafsilat ile tetkikat yap. Fakat afaki harici umum ahvalata teemmül ettiğin vakit sati icmali düşün, tafsilata geçme. Çünkü icmalde, fezlekede olan kıymet ve güzellik tafsilatında yoktur. Bak bakış, niyet. Hem de afaki tefekkür dipsiz denize benziyor, sahili yoktur, içine dalma boğulursun. Mesela adam tevhid dersi yapıyor, Allah'a göre anlatacak, hayrete sokacak, adam çöküyor. Güneşin azameti şöyledir, güneşin büyüklüğü şu kadardır, güneş şu kadar şöyledir, saniyede şu kadar. Hayret ve dehşet veriyor. Hayret ve dehşetten başka bir şey vermiyor.
Hani diyor ya 25. sözde güneş için siracın nurdur.
Evet.
O bir lambadır diyor.
O yani o.
O kadar.
Yani demek ki ama enfusi tefekkürde niyet ve nazar var ya, bakış işte ona. Enfusi tefekkürde ise derinden derine, inceden ince tetkikat yap. Yani hakikat yolu budur. Pergeli buraya koyarsam böyle, buraya koyarsam böyle oluyor. Afaki tefekkürde icmali geç. Bir saat oldu herhalde.
Yok abi, 15 dakika.
2 3 dakika falan var.
Dakika abi.
Heh.
Bana göre 35 dakika.
Her şeyin iki ciheti vardır. Bir ciheti hakka bakar, diğer ciheti de halka bakar. Halka bakan cihet, hakka bakan cihete tenteneli bir perde veya şeffaf bir cam parçası gibi altında hakka bakan cihet isnadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Yani her şeyin iki ciheti var. Bir mülk, bir melekut. Birisi halka bakıyor, halka, birisi hakka bakıyor. Hak. Aynı şey. Mesela esmanın tecelligahıdır elma ama bizim aynı zamanda nefsen beslenmemize bakıyor. Fakat bu hakka bakan tarafına halka bakan yönü tenteneli bir perdedir.
Halka bakan cihet, hakka bakan cihete tenteneli bir perde. Onu diyoruz ya işte alem-i şehadet, alem-i gayb üzerine tenteneli bir perdedir. Perde neredeyse, örtü neredeyse örtülen de oradadır. Veya şeffaf bir cam parçası gibi. Altında hakka bakan ciheti isnadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Yani mesela Risale-i Nur da öyledir. Risale-i Nur nedir? Kur'an'a bakış gözlüğüdür. Risale-i Nur'a bakarken Kur'an'a bakmak içindir. Allah'a bakmak için. Risale-i Nur ne diyor değil. Risale-i Nur ne diyor değil. Risale-i Nur gözlüğüyle Kur'an ne diyor? Mesela bak ben bu gözlükle bakıyorum. Sen şimdi diyebilir misin ki gözü beğenmiyorsun, Allah'ın gözünü beğenmiyorsun. Niye beğenmiyorum Yasin? O abi Allah'ın gözüne gözlük takıyorsun. La kardeşim bu da Allah'ın bir esması ya. Adetullah. Öyle değil mi? Şimdi sen bir tanesi dese ki Yasin, gözlük niye takıyorsun kardeşim? Sen Allah'ın gözünü beğenmiyor musun? Dese ne dersin? Olur mu ya? Daha Allah'ın gözünü daha iyi iş yaptırmak içindir. Şu anda bu göz daha iş yapmadı mı? Ben buna bakıyorum, bakmıyorum. Bakıyorum bak, bununla bakıyorum. Bu Risale-i Nur'dur. Baktığım yer Kur'an'dır. Risale-i Nur'a bakarken peygambere bakmak için bakıyorum. Risale-i Nur gözlüğüyle yaklaştırıyor bana. Çünkü benim gözüm görmüyor, az görüyor, çatallı görüyor. Doktor bana dedi ki, ayı iki tane mi görüyorsun? Dedim evet, taşıyor. Tamam dedi. Bir taktım, ayı tek görüyorum şimdi. Şimdi göze hakaret midir? Tam tersine. Gözün işlevine yardım ediyor. Ben bastonu kullanıyorum. Benim baston kullanmam ayağımı düzeltmiyor ki. Düzelmesine vasıta oluyor. Vesiledir ya. Vesileye. Vesileye müracaat etmek zaten sünnettendir. Biz Risale-i Nur ne diyor diye Risale-i Nur'a bakmıyoruz. Kur'an ne diyor diyor Risale-i Nur'a bakıyoruz. Onunla bakıyoruz.
Başka bir yerde imanın dürbünü ve Kur'an'ın nuru diyor.
İki. Evet, Kur'an'ın dürbünü ve nurudur. İcaz manevisidir.
Zaten Hasan Hocam bu şeyleri Risale-i Nur'u iyi bilenler bir de hafız iseler Risale-i Nur'da okudukları zaman hemen ayetler peş peşe aklına geliyor.
Hemen hemen hemen. Zaten bir tanesi dedi ki Sultanbeyli'nde bir külliye orada bir konferans verdim geçen 18 yok. İnsan nedir yani, nereden nasıl geldi, nereden geldi? Orada 20 sene Arapça okumuş. Tamam mı? Suriye'den Musa geldi. Hayretle dinledi insan gelişi. Diyor ki ben işaret icazı okudum. Diyor ki 20 sene Arapça okuyan ve okutan adam. Bir kelime oradan hariç ya şunu da koysa diyemezsiniz. Bir kelime çıkartamazsınız diyor.
Hmm.
Aynı böyle dedi ve hayrette kaldım, bu cümle onundur, benim değil.
Bir kelime koyamazsın, bir kelime çıkaramazsın.
Kendi çıkartamazsın diyor. Yani şöyle de dese daha güzel olur diyemezsin dedi. 20 sene Arapça dersi yapan orada Arapça şey yapıyor. İhtisas yani adamın.
Bu Arapça yapıyor.
Yani Kur'an ne diyor diye bakıyor. Burayı kaçırmayın. Ben gözlüğe bakmak için gözlüğe bakmıyorum. Gözlükle bakmak için bakıyor. Bu gözün şahsiyetini yükseltiyor, kıymetini artırıyor. Bu gözle yaptığım iş derecesine göre gözün değeri artıyor.
Kaliteli.
Kör olsa mı daha iyi? Görmüyorum. Ameliyata gidiyorsun. Allah'ın gözünü mü beğenmiyorsun? Biz de kardeşim derslere gidiyoruz işte. Binaenaleyh nimete bakıldığı zaman münim, sanata bakıldığı zaman sani, esbaba nazar edildiği vakit müessir hakiki zihne ve fikre gelmelidir. Niyet ve nazar böyle. Bir daha son cümle. Nimete bakıldığı zaman münim sahibi, sanata bakıldığı zaman sani, sanata bakınca sanatkar, esbaba nazar edildiği vakit müessir hakiki zihne ve fikre gelmelidir. O zaman insan marifeti marifetullah'a dönüşüyor.
Sayfa kaç abi? Mesnevi 51 tam.
Bu 51 abi. Çok acayip. Mesnevi Nuriye 51. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha selavat.